2024'ün düğün makyajı trendleri. Son yıllarda makyaj denilince akla gelen abartılı ve gösterişli stiller yerini daha doğal ve sade görünümlere bırakıyor. 2024 yılında da bu trend devam ediyor. Gelin adaylarının düğün günlerinde hem kendilerini iyi hissetmeleri hem de moda ile uyum içinde olmaları için birçok yeni ve heyecan verici seçenek sunuluyor. 2024 düğün makyajı trendlerini detaylı bir şekilde ele alarak size en uygun makyajı seçmenize yardımcı olacağız. Doğal görünüm, doğal makyaj her zaman klasik bir seçimdir ve 2024 yılında da popülerliğini koruyor. Doğal bir cilt tonu, hafif aydınlatıcılar ve yumuşak dudak renkleri, gelinlerin taze ve ışıltılı bir görünüm elde etmelerine yardımcı olur. Doğal makyaj, gelinin kendi doğal güzelliğini ön plana çıkarırken aynı zamanda güven verir. Bu tarz makyajda cildin sağlıklı ve parlak görünmesi önemlidir. Fondöten ve kapatıcılar cildin doğal yapısını bozmadan hafifçe uygulanır. Aydınlatıcılar ise yüzün yüksek bölgelerine uygulanarak doğal bir ışıltı sağlar. Bu sayede gelinler düğün günlerinde taze ve canlı bir görünüm elde ederler. 2. Parlak ve ışıltılı cilt. 2024 düğün makyajında sağlıklı ve ışıltılı bir cilt önemli bir trend olarak öne çıkıyor. Aydınlatıcılar cildin belirli noktalarına uygulanarak doğal bir ışıltı sağlanırken, parlak fondötenler ve nemlendiricilerle cilt canlı ve sağlıklı bir görünüme kavuşur. Bu trendde cilt bakımının önemi de vurgulanıyor. Düğünden önce cilt bakımına özen gösterilmesi, makyajın daha pürüzsüz ve etkileyici görünmesini sağlar. Parlak ve ışıltılı bir cilt elde etmek için cildin nem seviyesinin korunması ve düzenli olarak nemlendirici ürünlerin kullanılması önemlidir. Ayrıca makyaj öncesinde cilde uygulanan aydınlatıcı bazlar da cildin daha sağlıklı ve ışıltılı görünmesine yardımcı olur. 3. Renkli göz makyajı. 2024 yılında göz makyajında cesur ve renkli tonlar öne çıkıyor. Pastel tonlardan canlı ve neon renklere kadar geniş bir yelpaze mevcut. Gelinler mavi, mor, yeşil gibi cesur renklerle gözlerini vurgulayarak iddialı bir görünüm elde edebilirler. Renkli göz makyajı, düğün gününde farklı ve dikkat çekici bir görünüm isteyen gelinler için ideal bir seçimdir.
Bu trendde göz kapaklarına uygulanan farların yanı sıra eyeliner ve maskara da renkli olabilir. Özellikle pastel tonlar bahar düğünleri için harika bir seçimdir. Canlı ve neon renkler ise daha modern ve cesur bir görünüm sağlar. Renkli göz makyajı yaparken gözlerin ön plana çıkmasını sağlamak için dudak makyajının daha sade tutulması önerilir. 4. Dudak odaklı makyaj. 2024 yılının trendlerinden biri de dudakları ön plana çıkaran makyaj uygulamalarıdır. Canlı renklerde rujlar veya dudak parlatıcıları kullanılarak dudaklar belirginleştirilir ve makyajın odak noktası haline getirilir. Dudak odaklı makyajda ruj renkleri cesur ve dikkat çekici olabilir. Kırmızı, bordo, pembe gibi canlı renkler gelinlerin düğün gününde kendilerini özel hissetmelerini sağlar. Ayrıca dudakların daha dolgun ve belirgin görünmesi için dudak kalemi kullanılması önerilir. Dudak kalemi rujun daha uzun süre kalıcı olmasını sağlar ve dudakların şeklini belirginleştirir. Dudak odaklı makyajda göz makyajının daha sade tutulması dudakların ön plana çıkmasını sağlar. 5. Nostaljik dokunuşlar. 2024 düğün makyajında geçmiş yıllardan ilham alınan nostaljik dokunuşlar da sıkça görülüyor. Retro tarzda eyeliner uygulamaları, dolgun ve kıvrık kirpikler, 90'ların dudak trendleri gibi detaylar gelin makyajına vintage bir hava katıyor. Nostaljik makyajda 60'ların ve 70'lerin makyaj stillerinden esinlenerek göz kapaklarına kalın ve belirgin eyeliner çekilir. Dolgun ve kıvrık kirpikler ise gelinlerin gözlerini daha büyük ve etkileyici gösterir. 90'ların dudak trendlerinde ise mat ve koyu renkli rujlar öne çıkar. Bu tarz makyaj, düğün gününde farklı ve nostaljik bir görünüm isteyen gelinler için ideal bir seçimdir. 6. Doğal kaşlar. Doğal ve dolgun kaşlar, gelin makyajında önemli bir trend olarak karşımıza çıkıyor. Aşırı şekillendirilmemiş ve doğal görünümlü kaşlar, yüz hatlarını yumuşatarak daha genç ve fresh bir görünüm sağlar. Doğal kaş trendinde kaşlar sadece hafifçe doldurularak ve taranarak şekillendirilir. Bu sayede kaşların doğal yapısı korunur ve yüzün ifadesi daha yumuşak ve doğal görünür. Doğal kaşlar, gelinlerin yüz hatlarını daha belirgin ve etkileyici gösterir. Ayrıca doğal kaşlar, düğün makyajında abartılı ve yapay bir görünümden kaçınılmasını sağlar.
Bahar düğünleri için tavsiyeler, 2024 düğün makyajı trendleri, bahar düğünlerine de kolayca uyarlanabilir. Bahar düğünleri için klasikleşmiş makyajlardan ziyade ferah ve doğal bir görünüm sağlayan fresh makyajları tercih etmenizi öneririz. Doğal ve ışıltılı bir cilt, cesur renklerle vurgulanmış gözler veya dudak odaklı bir makyaj, gelinlerin özel günlerinde kendilerini güzel ve özgün hissetmelerini sağlar. Bahar düğünlerinde pastel tonlar ve hafif ışıltılı makyaj ürünleri tercih edilerek taze ve canlı bir görünüm elde edilebilir. Ayrıca cilt bakımına özen göstererek cildin nem seviyesinin korunması, makyajın daha pürüzsüz ve etkileyici görünmesini sağlar. Doğal ve ışıltılı cilt bahar düğünleri için doğal ve ışıltılı bir cilt mükemmel bir seçimdir. Cildin sağlıklı ve parlak görünmesi için düzenli cilt bakımı yapılmalı ve nemlendirici ürünler kullanılmalıdır. Makyaj öncesinde uygulanan aydınlatıcı bazlar, cildin daha ışıltılı ve canlı görünmesini sağlar. Fondöten ve kapatıcılar ise cildin doğal yapısını bozmadan hafifçe uygulanarak taze ve doğal bir görünüm elde edilir. Bahar düğünlerinde ağır ve kalın makyaj ürünlerinden kaçınılması önerilir. Bunun yerine hafif ve ışıltılı ürünler tercih edilerek cildin doğal güzelliği ön plana çıkarılmalıdır. Cesur renklerle vurgulanmış gözler bahar düğünlerinde, göz makyajında cesur renkler kullanarak dikkat çekici bir görünüm elde edilebilir. Pastel tonlar, baharın canlı ve taze atmosferine uyum sağlar. Mavi, pembe, yeşil gibi renkler göz kapaklarına uygulanarak iddialı bir görünüm elde edilebilir. Ayrıca eyeliner ve maskara da renkli olarak tercih edilerek gözlerin daha belirgin ve etkileyici görünmesi sağlanabilir. Göz makyajında cesur renkler kullanırken dudak makyajının daha sade tutulması dengeli ve şık bir görünüm sağlar. Dudak odaklı makyaj bahar düğünlerinde dudak odaklı makyaj, gelinlerin taze ve canlı bir görünüm elde etmelerine yardımcı olur. Canlı renklerde rujlar veya dudak parlatıcıları ile dudaklar belirginleştirilerek makyajın odak noktası haline getirilir. Kırmızı, pembe, turuncu gibi renkler bahar düğünlerine enerji ve canlılık katar. Dudak odaklı makyaj yaparken dudakların daha dolgun ve belirgin görünmesi için dudak kalemi kullanılması önerilir. Dudak kalemi, rujun daha uzun süre kalıcı olmasını sağlar ve dudakların şeklini belirginleştirir.